Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte takipçilerimin bana yaptığı editleri izleyeceğiz. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Bu videoyu bayağıdır çekmiyordum ve gerçekten çok merak ediyorum. Video çekmesem de yine editlerinizin hepsini izlemeye çalışıyorum. Şimdik. <laughs> Arkadaşlar gerçekten ben Japon abur cuburlarının çok güzel olacağını düşünmüştüm ama biraz hayal kırıklığına uğradım. Galiba ben güzel ürünleri alamadım. Kavgaya gidiyorum ama önce kişilik seçmeliyim. Oh my god. Bir şey söyleyeyim mi? Burada Nurdi Sina da olmalı. Bir tanesinde Nurdi Sina'yı da koymuşlardı. Nurdi gerçekten çok güzel kavga edebilecek bir insan. Alizade bence kavgada böyle başta yumuşak gidip sonradan sinirlenen bir insan. Aynı benim gibi. Ve Bakir Kertenkele hakkında da nasıl bir insan olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama bilmiyorum. Elren'i tanıyorum, Aykut Elmas'ı tanıyorum. Diğerlerini tanımıyorum. <laughs> Benim keşke yüzümü de koysaydım be aşkım. Keşke kim olduğum gözükseydi.
Gelsene.
<laughs> Ay çok güzel olmuş. Bu çok güzel olmuş. Çok beğendim bunu. Arkadaşlar o zamanlar bu modaydı ve ben o zamanlar böyle bir video çektim. Bu bana yapılan bir edit değil ama bu video 2021'de attığım halde 2025'te patladı. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, ne diyeyim ki?
Dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun.
Arkadaşlar ben elimden geldiğince doğum gününüzü kutlamaya çalışıyorum. Hatta Instagram kanalında çift sıfır olduğunda herkesin doğum gününü kutluyorum. Eğer ki şu an videoyu izleyip doğum günü olan varsa onun da doğum gününü kutluyorum. İyi ki doğmuşsun. Doğum gününde beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten çok anlamlı. İşte bahsettiğim video buydu arkadaşlar. Bence biz kavgaya gitsek Alizade ile çok iyi bir ikili oluruz. Nurdi hele. Nurdi var. <laughs> Nurdi adamı parçalar parçalar. Nurdi çok iyi bir insandır. Bence kavgada çok sinirli bir insandır. Ben de kavga gitsem Nurdi'yi ve Alizade'yi seçerdim. Devam edelim. Arkadaşlar ben Azerbaycan'ı çok özledim ya. Gerçekten tekrar bir şansım olsa Azerbaycan'a gitmek isterdim. Aa bu ne? <gasps> Aa, çok güzel. Çok güzel. Ya ne kadar gerçekçi ve güzel. Sarılırken çok güzel.
Artık yalana doydum.
<laughs>
Uzaklaş benden.
Ya saçımı boyatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kahverengi artık kış geçtiği için böyle daha açık tonlarda yapmak istiyorum. Yine bir saç boyatma planlarım var. Aa bu akımı çok seviyorum. Ya.
Çok güzel olmuş. Ben bu akımı çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten en sevdiğim akımlardan biri. Pikachu. Çok güzel olmuş bu editte. Gerçekten çok beğendim. Umarım bir an önce ülkemizdeki problemler çözülür ve tekrardan özgür, güzel bir ülke. Ya! Çocuğumu gözüm kapalı emanet edeceğim ünlüler. Burada Deliha var. Meryem Can Üzerli, Eda Ece, ben, Jean-Jacques Rousseau. Ölsem de emanet etmeyeceğim ünlüler. <laughs> Niye öyle diyorsunuz ya? Bu ne? Of çok iyi ya. 50 kişilik sınıfta bile dışlanıp teneffüslerde kimsenin yanına gitmeyip kendi sıranda kitabını okuyunca ve hala birilerine dedikodu malzemesi verince anlıyorsun bazı gerçekleri. Bitch! Hayırdır? Unutmayın, lise bittiğinde, ortaokul bittiğinde o insanlar orada kalacak. Biliyorum dışlanmak gerçekten çok kötü bir şey ama güçlü olun. Okul okuldur. Okula gidin, dersinizi çalışın, evinize gelin. Eminim ki sizi dışlıyorlarsa, size karşı kötü bir şey yapıyorlarsa yemin ederim ki sizi kıskandıkları içindir. Çünkü eziklik komplekslerini böyle bastırırlar. Ben sizi çok seviyorum. Gerçekten ne zaman kendinizi kötü hissederseniz her zaman buradayım. Bana mesaj atabilirsiniz. Lütfen kendinizi üzmeyin arkadaşlar. Şimdi Instagram'a geçiyoruz ve Instagram'dan editlerinizi izliyorum. Çok güzel ya. Çok beğendim. Seni de hiçbir şey mutlu etmiyor ya. Hiçbir şey. Jeynep oyun videoları, Jeynep storiesi, Jeynep gülüşü, Jeynep sesi, Jeynep sevgisi, Jeynep'in her şeyimin alması. Hayırdır? Yemin ederim var ya, beni de mutlu eden gerçekten sizlersiniz. Geçen sene yazdan beri çok zor zamanlardan geçiyorum ve bu süreçte hep yayın açtım, sizlerle mesajlaştım. Sizlerin desteğini hissetmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız. Buradan size sarılıyorum. Ya. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Ya <laughs> ben de küçükken One Direction posterlerini asardım böyle duvarıma. Gerçekten çok duygulandım. <gasps> Çok güzel. Ben bunu hikayeme ekliyorum. Dayanamadım. Çok güzel. Ya edit yaparken seçtiğiniz şarkılar gerçekten çok güzel. Benim gerçekten uzun zamandır en sevdiğim akım bu arkadaşlar. Bu akıma bayılıyorum.
Bazen kendime şunu söylüyorum. Buluşacağım insan harcadığım makyaj malzemesine değmeli.
Slay.
Ya burada olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir insanla buluşuyorsan senin zamanını, vaktini, güzelliğini, bu arkadaş olarak da eğlenceni, enerjini, her şeyini hak etmesi gerekiyor. Ben farkındaysanız kimseyle <laughs> buluşmuyorum. Çünkü gerçekten etrafımdaki çoğu insanın bana iyi gelmediğini fark ettim. Beni demoralize ettiğini. Kendi kabuğuma çekildiğimde daha bir iyi hissediyorum, daha bir mutluyum. Çünkü beni zorbalayacak, bana negatif hissettirecek insanlar hayatımda yok artık. Hepsini çıkarttım ve gerçekten çok huzurluyum. Yani buluşacağınız insan kullandığınız makyaj malzemesine değmeli. Bu arkadaşınız da olabilir, bu sevgiliniz de olabilir, bu bir herhangi bir insan da olabilir.
Yemeği her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek. Ne güzelmiş, bizim eve de gelsin bundan. Çiğ köfte yerken.
<laughs> Gerçekten ben nedense çiğ köfteyi çok seviyorum. Anneme sordum, bana hamileyken sen çiğ köfteyi yemedin mi dedim. Yo, çiğ köfte yedim dedi. Bilmiyorum nedense ben çiğ köfteyi çok seviyorum arkadaşlar. Bak hatta videodan sonra da çiğ köfte yiyeceğim galiba. Uf.
Küçüklüğümle kahve içmeye gidemiyoruz. Çünkü babam benim gibi bir genç kızla görüşmesini istemez.
Yani benim babam biraz baskıcı bir insandı ve benim video çekmeme falan da karşı çıkmıştı. Hatta ilk video çekmeye başladığımda bana bir süre para falan yollamamıştı. O zaman çalışmıyordum. Ama şu an benim yanımda. Ama dediğim gibi ilk zamanlar çok karşıydı. Ben o yüzden size hayallerinizden vazgeçmeyin diyorum. Zaten bir şey kalbinize düştüyse, bir hayaliniz varsa Allah nasip etmeyeceği şeyin hayalini kurdurtmaz arkadaşlar. Hayallerinizin peşinden gidin. Kimse için hayalinizden vazgeçmeyin. Ama bu süreçte ailenizi de karşınıza almayın. Ben hiçbir zaman ailemi karşıma almadım. <laughs> Çok güzel. Çok tatlısınız. Ya! Çok tatlısınız.
Bugün Sümeyye ile evde oyun oynuyoruz. Ben Sümeyye'yi böyle severken duvara ittim. Sümeyye bana ne dedi biliyor musun? Abla beni duvara çarpma. Dedim pardon, ben seni ne zaman duvara çarpmışım? Ben kimi duvara çarpmışım? Sen dedim anlat bakalım. Ne demek abla beni duvara çarpma? Biri seni duvara mı çarpıyor? Arkadaşlar, Sümeyye'nin okulundan bir tane kız tutup Sümeyye'ye zorbalık yapıyormuş, zayıf diye, küçük diye.
Bitch.
Sümeyye duvara duvara vuruyormuş. Ben bunu duydum. O gece uyudum. Sabah kalktım, okula gittim. Kız okulda saklanacak delik aradı. Rehberlikçiyle konuştum. Müdür yardımcısıyla konuştum. Kızın okulunu değiştirdiler. Kızın ailesini aradılar. Kız bir daha Sümeyye'nin karşısına çıkamadı.
10 yaşındaki çocuğun karşısına çıktığımda yaşadığım güç zehirlenmesi. Şaka bir yana arkadaşlar. Eğer ki kardeşinize biri zorbalık uyguluyorsa gidin okulun rehberlikçisiyle ya da siz zorbalık görüyorsanız ailenize anlatın bu durumu, saklamayın. Çünkü böyle zorbalar aileden korkarlar. Siz sakın münakaşaya girmeyin. Ya çok güzel. Hayırdır?
Evet arkadaşlar. Kızımı okula hazırlıyorum. Bugün de böyle bir model yaptım. Böyle bir şişe kullandım. Böyle bir bardak kullandım arkadaşlar. Nasıl olmuş Öykü, yaklaş.
Çok güzel olmuş. Hadi.
Ya mouse'um yüzünden ya. Çok sinirlendim. Güzel oynayacağım.
Ben böyle bir şey süresini yetiştiremeyince aşırı derecede sinirleniyorum ve bu döner efsanesinde de öyle oluyor. Bu arada oyun kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık düzenli olarak oyun videosu atıyorum.
Bounce when she walk, then bounce when she walk. She walk, clap when she walk, clap when she walk.
Beğendim. Çok güzel olmuş.
İçeri girerken dikkat et, bak kapıda yazıyor 10 numara.
<laughs> Ben böyle editlere bayılıyorum arkadaşlar. Müzikli editlere bayılıyorum. O zamanlar çok gençtim arkadaşlar ve çok mutluydum. Yani benim şu an hala komik olabilmem bir başarı bence.
Başlarında Yakup Karaşan var. Elebaşı o. Sadık Güleryüz. Eğlence mekanları, gece hayatına bakıyor. Kadir Yanık, kaçakçısı. Ve Eşref Tek. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın birçok yerinde otelleri, örgütün en tehlikeli, en kurnaz, en acımasız üyesi diyebiliriz kendine. Başlarında
Ay çok komik. Gerçekten çok komik bir video olmuş. Çok komik olmuş.
Güleryüz.
Şimdi içine kontrollü bir şekilde 2,5 tane un ekleyeceğiz. Kontrol ede ede.
Kontrol ediyorum, güzel. Ekleyebilirim.
Şimdi arkadaşlar yağın biraz kızması gerekiyor. Biz de yağı kızdıracağız.
Issız adam, Müzeyyen, piç mi, backstabber. Diğer yağların yanında sen hiç iyi değilsin. Sen hiç iyi sızdıramamışsın. En az sızdırılan yağ sensin. En ucuz yağ sensin. En kalitesiz yağ sensin. İnsanların kalplerini, damarlarını sıkıyorsun. Pislik yağ.
Gibisinden yağınızı kızdırabilirsiniz.
Sümeyye! <laughs> Çok güzel olmuş. Bir tane daha geldi.
Günaydın.
Merhaba Hello Kitty.
<laughs> Bu da güzel.
Şöyle kıralım.
Ay bu çok kötüydü.
Benim kafamda yumurta niye kırılmıyor ya?
Çok güzel. Bunun part 3'ü part 4'ü. Ben bu One State videolarına bayılıyorum. Lütfen bana onlardan yapın arkadaşlar. İsterim. Başlayalım. Aa, aa. Çok güzel. Çok Güzel. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama kızmayın. Şu anda öyleyim. Hadi gelin şimdi biraz daha YouTube'daki videoları izleyelim. <laughs> Çok güzel olmuş.
Hayırdır, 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 hayır.
Aa, devamı yok. Hayırdır.
Yo no soy envidia, soy tu bizcochito. Pero tengo todo lo que tiene delito.
<laughs> Çok güzel.
Bakarım güzele ben. 2 saat düzelemem. Karışık gücenemem de. Yaklaşır süper bir manita.
Çok güzel. Kalp atalım.
Ey, olurum panik.
Ama bildirimleri açın, haberiniz olsun.
Babama yemek götürüp geliyor. Benim kayınbabama yemek götürüp geliyor. Babama yemek götürüp geliyor. Benim kayınbabama yemek götürüp geliyor.
<laughs>
Kimlerle tanışmak istiyorsun? Bilmem. Örnek ver. Kimle tanışmak istersin mesela?
İlk baş açmak istediğim zaman ilk önce Enes Batur'la tanışmak istiyorum.
Kardeşim Enes Batur fanı.
Tekrar söylüyorum. Burada One Direction'da deseydi One Direction diye dalga geçecektim. Zaten Sümeyye'yle dalga geçen insanın bazen birini o kadar çok seversin ki anlatmaya kelimeler yetmez. Ama ben anlatıyorum. One Direction diye bir videosu var. Yani burada her ablanın kardeşine yaptığı şey yaptım ben. Asla Sümeyye'ye zorbalık yapmadım. Hayırdır?
Edited by JG.
Bir gönül davası. Şişelere deniz koy, gemiler batsın.
Çok güzel olmuş. İlk videom.
Birlikte Kadıköy vlog yapacağız. Ben utanıyorum. Dışarı çıkacağım şimdi. Her dışarı adımımı akışım ve çok utandırıcı. Arkadaşlar şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Arabayla metroya geçeceğiz. Ama şimdiden aşırı utanmaya başladım ve olacak. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz.
Acaba o zaman YouTube'u bırakmasaydım nasıl bir hayatım olurdu? Ben bu videoyu attım ve YouTube'u bıraktım. Olsun, her şey zamanında güzeldir arkadaşlar. Ben bir senedir düzenli olarak video çekiyorum ve sizlerle bir senedir birlikteyim.
Yılmaz'ı tanıyorsan Züleyha'yı da
Ya.
Züleyha onun nişanlısı.
Çok güzel, çok güzel. Sizi gerçekten çok seviyorum.
Bugün komşum olan, bugün Sümeyye ile birlikte, bugün takipçimin küçük işletmesi, bugün Tuna ile birlikte, bugün Holo markası.
Bugün.
Kargo, bugün takipçi, bugün yüzük.
<laughs>
Hayır,
Hayırdır?
Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
Hayırdır?
<laughs> Çok güzel.
Mesela
Ya.
Eğer üç dili kusursuz bir şekilde konuşabilseydim bunlar hangileri olurdu? İspanyolca. İspanyolcayı nereden biliyorsun sen o yaşta? Arapça, Arapça ve Latince. <gasps> Çok farklı iki insan. Bu ben değilim. Bu ben olamam. Dinlediğin en son şarkı hangisi? One Direction, L, V, V, Y. Neymiş bakalım? Ne kadar eğlenceli müzikler dinliyormuşum. Şimdi Semih Cenk falan dinliyorum. Her zaman dinlediğim favori şarkın hangisi? Sehabe Sen. <laughs> Maşallah dediğim 40 gün yaşamıyor yani. Şarkı bu. Türkiye'deki en güzel kişi kimdir? Annem. Herhalde. Hala öyle. Tuğba Atay. Kardeşlerin hası. Demet hastası. Tuğba. <laughs> Tuğba Demet Özdemir hayranıydı. Tuğba ile biz bir gün okula geç çıkıyoruz ve okuldan kaçıp Demet Özdemir'in setine gidiyoruz. 6-7 saat kapıda bekliyoruz. Sonunda bizi içeri alıyorlar. Ben Demet Özdemir'e sarılınca ağlıyorum böyle anı. Evet Puhan'ım yavrum. Evet benim yavrum yazmaya çalışmışım ama ergen dili ve edebiyatıyla ve 2013 ergenliği. Eğer biriyle akşam yemeğine çıkacak olsaydı kimi seçerdin? Sude Nur, çünkü onun yemeklerini de ben yerdim. <laughs> Komikti.
Arkadaşlar benim ergenliğim çok ağır geçti.
Seni en çok hangisi? Hangisiyle?
Video çok güzel olmuş. Gerçekten çok komik olmuş. Evet arkadaşlar, takipçilerimin editlerini izledim. Videosu bu şekildeydi. Hepinizi çok seviyorum. Editlerini izleyemediğim varsa kusura bakmasın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Hayır. Gel.